Merhabalar, bugün sizlerle mutluluğun üç sırrını paylaşacağım. Hepimiz paranın mutluluğu satın alamayacağını biliyoruz. Ama çoğu zaman biraz daha fazla parayla daha mutlu olacakmışız gibi davranıyoruz. Zengin olmayı istemeye koşullandık. Televizyonun bize istememizi söylediği en son aygıtı veya stili edinmek üzere eğitildik. Daha fazla para kazanmak istiyoruz çünkü o zaman daha iyi bir hayatımız olur. Ama bunların hiçbiri bize mutluluk getirmeyecek. Ne kadar kazansak da, bankada ne kadar fazla paramız olsa da, giysilerimiz veya arabalarımız ne kadar güzel olursa olsun hiçbiri bizi daha mutlu etmeyecek. Ve üzücü olan şey belki de bunları fark etmeden önce bir servet peşinde onlarca yıl harcamış olmamız. Şimdi sizlerle mutluluğun bilimsel olarak kanıtlanmış üç sırrını paylaşacağım. İlk olarak daha iyi ilişkiler. Diğer insanlarla yakın olmak, samimi olmak için bir grup insana ihtiyacımız var. İyi destekleyici arkadaşlara sahip olmak, güçlü bir evlilik yapmak veya aile üyelerimizle daha yakın, sevgi dolu ilişkiler kurmak bizi çok daha mutlu kılacaktır. Peki daha iyi ilişkilere sahip olmak için neler yapabiliriz? Sevdiklerinizle zaman geçirmek, sizin için ne ifade ettiklerini onlara söylemek, onları dinlemek ve onlarla ilişkilerinizi geliştirmek için zaman ayırmak sizin iyi ilişkilere sahip olmanızı sağlayacaktır. İkinci olarak olumlu düşünme. Açıkçası hedefinize ulaşmanın en iyi yolu olarak pozitif düşünmenin büyük bir savunucusuyum. Ancak mutluluğa da yol açabileceği ortaya çıktı. İyimserlik ve benlik saygısı mutlu hayatlar süren insanların en büyük göstergelerinden birisidir. Mutlu insanlar kendilerini güçlendirmiş, yaşamlarını kontrol eden ve hayata olumlu bakan insanlardır. Peki olumlu düşünmek için neler yapabiliriz? Olumlu düşünmeyi bir alışkanlık haline getirin. Aslında bu geliştirdiğiniz ilk alışkanlıklardan birisi olmalıdır. Tüm olumsuz düşünceleri ezip onları olumlu olanlarla değiştirmeyi bir alışkanlık haline getirin. Yapamam yerine yapabilirim diye düşünün. Kulağa bayat gelebilir ama benim için her seferinde işe yaradı. Üçüncü olarak akış. Bu günümüzde internette popüler bir kavramdır. Tamamen önümüzdeki işe veya göreve odaklandığımızda girdiğimiz bir durum. Görevimize o kadar dalmış durumdayızdır ki zamanın nasıl geçtiğini anlamayız. Sizi bu akış durumuna sokan iş ve eğlenceye sahip olmak neredeyse hiç şüphesiz sizi mutlu edecektir. İnsanlar en büyük zevki pasif olarak akılsız olduklarında değil, bilinçli bir meydan okumaya kapıldıklarında bulurlar. Peki kendimizi bu akışa kaptırmak için ne yapabiliriz? Tutkulu olduğunuz işleri bulun. Cidden bu son derece önemli bir adımdır. Tutkulu olduğunuz hobileri bulun, televizyonu kapatın ve dışarıya çıkın ve sizi gerçekten meşgul eden bir şeyler yapın. Size mutluluğun üç sırrını verdim. Onları boşa harcamayın ve gerçekleştirin. Ve sizi mutlu eden şeyleri yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.